Suriye'de savaş dördüncü yılına girdi. Birleşmiş Milletler verilerine göre bugüne kadar çatışmalarda yüz bin kişi öldü. Esad rejimi isyancıları bastırmaya çalışırken isyancılar da Suriye ordusuna halktan ve yabancı ülkelerden aldıkları destekle karşı koyuyor. Bazı yabancı militanlar isyancıların yanında savaşmak için Suriye'ye giriyor. Johns Hopkins Uluslararası Araştırmalar Bölümü ve Orta Doğu Enstitüsü uzmanı Profesör Daniel Serwer'a göre yabancı militanlar birkaç farklı ülkeden geliyor.
They're mainly from the Middle East. Uh,
Militanların çoğu Orta Doğulu.
there are some from Europe,
Ancak Avrupa, hatta Amerika'dan gidenler var. Bazı militanların Pakistan'dan geldiği yolunda haberler alıyoruz. Bu çok ciddi bir sorun.
also Pakistan.
Profesör Serwer, insan hakları ihlalleri nedeniyle Washington'un şiddetle kınadığı Esad rejimine karşı savaşıyor olsalar da bu kökten dinci militanların Amerika'yı çok kaygılandırdığını söylüyor.
It's quite clear that Syria, or parts of Syria, risk becoming a haven for extremists, and they'll use that haven as a platform eventually to launch attacks against the United States.
Suriye ya da ülkenin bazı bölgelerinin kökten dinci militanların yuvası haline gelmesi riski var. Bu platformu eninde sonunda Amerika'ya saldırmak için kullanabilirler. Buna daha önce Yemen'de, Pakistan'da, Afganistan'da da rastladık.
This has happened with Yemen, it's happened with
Uzmanlar yabancı militanların safında yer almaktan çekinen çok sayıda Suriyelinin Esad karşıtı güçlere katılmakta kararsız kaldığını söylüyor. Washington'daki New America Vakfı'ndan Suriye uzmanı Leyla Hilal'e göre isyancı gruplar arasındaki bölünme Esad rejiminin işine geliyor.
The opposition that is fighting
Esad rejimine karşı savaşan muhalifler giderek daha çok bölünüyor, hizipleşme artıyor. Savaşa katılan beş binden fazla grup olduğu sanılıyor. İsyancılar birleşmeden başarılı bir muhalefet kampanyası yürütmek mümkün değil.
Esad güçleri ve isyancılar arasındaki barış görüşmelerinden somut ve olumlu sonuçlar çıkmadı. Leyla Hilal, Ukrayna'daki krizin Suriye sorununa diplomatik çözüm umutlarını da söndürdüğü görüşünde.
the impacts. Crimea.
Kırım'daki durum Suriye'yi de etkiliyor. Rusya ve Amerika'nın Suriye'deki krize diplomatik çözüm bulmak için birlikte çalışmalarını engelliyor.
Suriye'deki kriz nedeniyle ülkeden kaçıp mülteci olanların sayısı iki buçuk milyonu geçti. Uzmanlar soruna diplomatik çözüm bulma çabalarının gecikmesinin insani krizi daha da derinleştireceği uyarısında bulunuyor. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.